Üst üste Yunan basınında çıkan iddialar var. Bakın iddialar diyorum, İnşallah iddialardır. Yunan adaları üzerinden uçmama şartı. Bu ne demek ya? Ne yapalım biz F-16'ları şey için mi aldık? Turistik gezi için mi aldık? Yani bir bahane uydurmaya çalışıyorsunuz. Uyduracağınız bahaneyi de önceden söyleyerek güya psikolojik savaş yapıyorsunuz. Bunu kabul etmek asla mümkün değil. Yunanistan'ın yaptığı iddia gerçek mi? Bunu mesela çıkıp söylesin ya. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle bu F-16 konusu hala gündemde konuşuluyor. Konuşulması da lazım. Çünkü üst üste Yunan basınında çıkan iddialar var. Bakın iddialar diyorum. İnşallah iddialardır. Yani iddiayla sınırlı kalmasını temenni ediyorum. Nedir bu? Katamirini'de çıktı önce. Sonra Pentepostagma'da verdi. Elimizde belgemiz de var, getirdik. Katamirini'de çıkan haberde Yunan adaları üzerinden uçmama şartı. Yani F-16'lar, Türkiye'ye verilen F-16'larda böyle bir şart varmış. Kathimerini bunu yazdı. Böyle açıkladı. Uzun bir yazısı vardı. İşte Türkiye'ye verilecek olan F-16'larda Yunan adaları üzerinden uçmama şartı. Bu ne demek ya? Yunan adaları. Ne yapalım biz F-16'ları şey için mi aldık? Turistik gezi için mi aldık? Yani bir kere bu çok önemli. Bunun bir konuşulması lazım. Yetkililerin de, bakın yetkililerin de bunu açıklaması lazım. Bazı zamanlar görüyorum. İşte F-35 konusunda biliyorsunuz aynı anlaşmanın imzalandığı gün Yunanistan'da 40 adet F-35 anlaşması imzalandı vesaire. Diğer taraftan İsrail'e veriliyor F-35'ler. 25 F-35, 25 F-15 videomuzda bahsetmiştik. 12 tane Apache helikopteri vesaire. Şimdi bazıları diyor ki işte efendim biz Yunanistan sömürge, Amerika'nın sömürge ülkesi gibi, biz Amerika'nın sömürge ülkesi mi olalım falan filan diyor, böyle söylüyor. Ya şöyle bir dön bak bakalım ya. İsveç konusunda dik duruş sergileyebildik mi? Sergileyemedik. Finlandiya konusunda sergileyebildik mi? Sergileyemedik. Amerika'nın Türkiye'ye, hatırlar mısınız, bir hava harekatı yapmıştık. Bundan ne kadar oldu? İşte bu 3 ay falan oldu. SİHA'nın Amerikan üstüne çok yakın bir yerde vurduğu hedefler vardı. Amerika dedi ki bundan çok rahatsızız. Derhal Türkiye bu operasyonu bitirsin. Ne oldu operasyon? Suriye'nin kuzeyine yapılan operasyon bitti. Şimdi bunun gibi sayısız örnek veririm. O yüzden bir şeyleri konuşurken emin olun ben hepinizden daha çok isterim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü olsun. Havada güçlü olsun, karada güçlü olsun. Karada zaten güçlü. Donanmada güçlü olsun. Ben hepinizden çok isterim. Yani bu basında böyle böyle hani işte Yunanistan'a veriyorlar ama Yunanistan Amerika'nın efendim şeyi olmuş, sömürgesi, biz de mi öyle olalım falan diyorlar. Biz tabii ki öyle değiliz. Yunanistan kadar değiliz ama biz de bazı konulara dönüp kendimize bakacağız. Yunanistan öyle oluyormuş, böyle oluyormuş. Sonuçta şuna bakacağız. Biz Yunanistan bedel ödemiyor. Biz bedel ödüyoruz. Bedel ödüyoruz. İsveç'i onaylayarak da bir bedel ödedik. O bedeli yakın zamanda çok iyi göreceğiz. Özellikle Rusya cephesinde onları da göreceğiz. Ya maalesef bu bedel ödenerek bazı şeyler yapılıyor ama yanlış bedeller ödenmesi çok büyük sıkıntı. Şimdi Katamirini'nin bu haberine biz ne diyeceğiz? Ya canım Yunan basının iddiası. Yine öyle mi diyeceğiz? Ya böyle mi açıklayacağız? Diğer taraftan bakın. Şimdi bu Kathimerini de öyle yazıyor. Pentepostagma. O da ana manşetten vermişti. Çok önemliydi. Türk medyasında panik diye veriyor. Bak Türk medyasında panik. Biz panik değiliz kardeşim.
Olanı net bir şekilde ifade etmeye çalışıyoruz. Ne diyor burada? Türk F-16'ları Ege'de Yunanistan'a doğru uçamayacak. Bu durumda özellikle baktığımızda Pentapostagma'da da çıkan bu manşet bence çok çok konuşulmalı. Bu iddialar neden yapılıyor? İşte bak dediğim gibi Türk medyasında panik. Türk F-16'ları Ege'de Yunanistan'a doğru uçamayacak. Yunanistan'a doğru uçamayacak diyor. Ben bunu asla kabullenemem. Bak bu iddialar şuyu vukuundan beter hale geldi. Birileri de çıkacak. Bir dakika kardeşim. Efendim Amerika Birleşik Milletleri ile böyle işte biz F-16 şeyi onayladık, İsveç'i. Onlar bize F-16'larla beraber işte birçok işte yarayan önemli bazı işte kitlerden verdiler. Silah vesaire, füzeler vesaire verdi. E tamam, bunu ne olarak ver? Şimdi bu Yunanistan'ın yaptığı iddia gerçek mi? Bunu mesela çıkıp söylesin ya. Böyle bir iddia kesinlikle söz konusu değildir. F-16'larımız gerekli hava koşullarında her yerde uçacaktır. Net bak, net bu açıklamaları yapmalı diye düşünüyorum. Bakın altını çizerek söylüyorum. Diğer taraftan çok enteresan. Edi Zemenidis. Bakın bu da Yunanistan'da önemli isim. Edi Zemenidis de diyor ki Türkiye uçuşlara veya provokasyonlara yeniden başlarsa F-16'ları alamaz. Ne demek ya? Tehditlere bakar mısınız? Arkadaşlar peş peşe tehditler geliyor. Yani bir taraftan Katamiri'nin iddiaları, bir taraftan Pentapostagma'nın iddiaları, bir taraftan da işte böyle Edi Zemenidis gibi Yunanistan'da önemli isimlerin iddiaları. Yani şimdi bu da başka bir şekilde söylüyor. Bu da diyor ki Türk uçakları eğer Yunanistan'a karşı işte bu meşhur iddialaşları falan vardır. Herhangi bir şey olursa kesinlikle bu F-16'lar Türkiye'ye verilmeyecek. Yani bir bahane uydurmaya çalışıyorsunuz. Uyduracağınız bahaneyi de önceden söyleyerek güya psikolojik savaş yapıyorsunuz. Bunu kabul etmek asla mümkün değil. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu psikolojik savaşı da kesinlikle ve kesinlikle devletimiz karşı psikolojik savaşla uygulamalı. Karşı tarafa da bunu en iyi şekilde yansıtmalı. Çünkü karşı taraf bu iddialarına asla son vermedi ve devam ediyor. Şimdi gelişen çok çok önemli bir olay daha var bununla paralel. Şimdi bakıyoruz, çok enteresan yine. ABD Türkiye ile F-35 anlaşmasını yeniden görüşmek istiyor. Şimdi bayram değil, seyran değil, bir türlü Türkiye'ye verilmeyen, o zaten çıkarılma olayını biliyorsunuz. S-400'leri bahane ederek Türkiye'ye CAATSA yaptırımları uygulayarak F-35 programından parasını ödediğimiz halde neredeyse 15 yıldır F-35 programının içinde olan bir ülke Türkiye. Ona rağmen Türkiye'yi bir kalemle silip çekip attılar. O kadar ödediğimiz paralar vesaire hiçbirini vermediler. O da işin ayrı bir şeyi. Amerika'nın aymazlığının sonucu. Şimdi burada çok önemli bir sesleniş var Türkiye'ye. Kim bu? Şimdi çok önemli bir isim. Bakın bu sıradan bir isim değil. Amerika Birleşik Milletleri. Bu arada Amerika Birleşik Milletleri diyoruz ya arkadaşlar. Bunu değiştiriyorum artık. Yavaş yavaş inşallah yeni bir isim getiriyorum. O da hazır olun. Çok çok önemli. Gündeme de uygun. Amerika Bölünmüş İlletleri. Amerika şimdi diyorduk yani ta işte bazı arkadaşlar buluyor benim eski söylemleri. 2018'de, 2020'de sürekli dile getirdiğim Amerika bir iç savaşla kuruldu. Bir iç savaşla parçalanacak. Bakın çok çok önemli bir söylemdir bu. O 13 koloninin birleşmesiyle bir Amerikan iç savaşıyla Amerika'yı çıkardılar. İç savaşla çıkan Amerika iç savaşla da parçalara ayrılıp çökecek. Kehanet veya herhangi bir şey değil. Bu net bir öngörü ve olması muhtemel olay. Nitekim Teksas'ta başlayan süreç o da devam ediyor. Ayrı bir konu. Şu cümleyi önce cümleyi okuyayım. Bakın çok çok önemli.
S-400 meselesini halledebilirsek, S-400 meselesini Türkiye'ye yönelik söylüyor bunu. S-400 meselesini halledebilirsek, kimin söylediğini söyleyeceğim. Ki bunu istiyoruz, bunu yapmak istiyoruz. S-400 meselesini halletmek istiyoruz. Türkiye'yi F-35 ailesine tekrardan geri alırız. Amerika Bölünmüş İlletleri Dışişleri Bakan Yardımcısı Vekili Victoria Nuland. Bakın çok çok önemli bir isim. O yüzden bu kadar çok üstünde durdum. Amerika Bölünmüş İlletlerinin Dışişleri Bakan Vekili Victoria Nuland sıradan bir isim değil. Bunun söylemleri çok önemli. Altında yatan nedeni söyleyeceğim. Bayram değil, seyran değil. Hani bir laf var ya, eniştem beni niye öptü? Amerika bayram değil, seyran değil. Niye Türkiye'ye başladı bu tekliflerde bulunmaya? Şimdi Nuland çok önemli bir isim. Nuland'ın eşi kim? Ona bakmak lazım. Robert Kagan. O da çok önemli bir isim. Robert Kagan ise Nuland'ın eşi. ABD'nin tüm dünyada askeri müdahalelerle kurmayı planladığı yeni Amerikan Yüzyılı projesinin kurucu başkanı. Kurucu başkanı. Gölge CIA olarak bilinen Amerika bu Dış İlişkiler Konseyi'nin, yani CFR meşhur Dış İlişkiler Konseyi'nin de kıdemlilerinden biri Robert Kagan. Çok önemli bir isim. Nuland'ın eşi. Türkiye'yi bu anlamda bak, bu Nuland'ın söylemi aslında altında yatan neden şu. Türkiye'yi S-400 olaylarından bir şekilde caydırarak savunmasız bırakmak. S-400 önemli bir kazanım. S-300'lerin geçmiş dönemde yaptıklarını gördük. Suriye'de gördük. Bazı işte mesela Balkanlar'da geçmiş dönemde yine o 90'lı yıllardaki efendim yaşanan iç savaşta S-400'lerin rolünü, ya S-300'lerde o zaman, özür dilerim, S-300'lerde. Hatta Suriye'deki de S-300'dü. Biz onun bir üst modeli S-400'ü aldık, ayağa kalktılar. Şimdi bir kere şunu sormak lazım. Biz S-400'ü alıyoruz. Yunanistan'da S-300'ler var. Üstelik Girit'e konuşlu. Bizim uçaklarımıza dahi radar kitlemesi atmışlardı. Yunanistan'da bunlar varken Amerika Birleşik İlletleri'nin, Amerika Bölünmüş İlletleri'nin hiç sesi çıkmazken Türkiye'de hop oturup hop kalktılar. F-35 programından çıkartmaya kadar, CAATSA yaptırımlarına kadar bu olay gitti. Şimdi bakın bu çok önemli. S-400 meselesini Türkiye'den güya ağzımıza bir parmak bal çalarak yeniden güya F-35 programına alırız diyerek S-400'leri bir şekilde halletmeye çalışıyor. Türkiye S-400'lerin ikinci bataryasını da almıştı. Hatta üçüncüler de yolda. Bak onu da söyleyeyim. Üçüncü bataryalar da yolda. Ve S-400'ler Türkiye'nin hava savunmasında çok önemli rol oynuyor. Zaten şimdi bunu bilen Amerika Birleşik Devletleri bir şekilde bunu Türkiye'den vazgeçirmek isteyecek. Geriye dönük politikalar kapsamında da özellikle Rusya Türkiye'nin yakaladığı 2016'dan itibaren yakaladığı stratejik ittifaklığı tamamen bitirmek istiyor. Bu tarz hamleleri daha da fazla arttırarak Türkiye'yi Rusya'dan bir şekilde uzaklaştırmak istiyor ki yarın öbür gün müdahale ettiğinde Türkiye'ye destek olacak stratejik bir müttefik, önemli bir güç kalmasın. Bu çok çok önemli. Bütün bu projelerin altında yatan nedenlerden biri. O yüzden bunlara çok dikkat edeceğiz. Kapanışı şununla yapmak istiyorum. Bakın çok önemli. Eleni Theoharous'un yaptığı açıklama. Bak bu da çok önemli bir açıklama. Türkler karar verirse Kıbrıs'ı işgal etmek 24 saat meselesidir. Biz işgal etmeyiz, fethederiz. Onu bir kere söyleyelim. Ama bizim için bak burada diyor ki Türkler karar verirse diyor Kıbrıs'ı diyor Almak Türkler için 24 saattir. Bu 24 saat meselesidir. Daha da kısa, 24 saat uzun söylemiş ya. Biz buna karar verirsek 24 saatten çok kısa bir sürede bitiririz. Bu güce sahibiz. Niye peki bu söylemlerde bulunuyorlar? Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin üzerine de oynanan oyunlar var. Bunları da zaten uzun zamandır söylüyorum. Kıbrıs çok yakın bir zamanda gündeme gelecek. Kıbrıs adasında bir takım birileri üsler kurmaya başladı. Geçen videomda ne demiştim? Önceki videoda hatırlayın. Amerika Birleşik İlletleri, şimdi Amerika Bölünmüş İlletleri diyoruz. Amerika Birleşik İlletleri Güney Kıbrıs'a üsler kuruyor. Bunun denetlemelerini yapıyor. Mevkidaşlarıyla birlikte Güney Kıbrıslı. Burada bir takım helikopter pistiydi vesaire şu bu bunların hazırlıklarını yapıyor. Ve dikkat edin, statükoyu bozan hazırlıklar. Onlar bunu yapıyorsa biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafında üçüncü taraflarla en azından geçici üs olur, beraber hareket etme olur. Bunu bir şekilde ayarlayabiliriz başka bir devletle. Bu yapılabilir. Net bir şekilde Güney Kıbrıs'ta da birileri hazırlık içinde. Müdahale edebilmek için zamanı gelince. O yüzden bu zamanı onlara asla ve asla vermemeliyiz. Bu kozu onlara vermemeliyiz. Umuyorum ki inşallah Türkiye bu konuda daha kararlı adımlar atacaktır. Geçitkale'ye yeni bazı hususlar da yapılıyor. İşte bu İskele'de yapılan deniz üssü, Geçitkale'de işte hava üssü, özellikle İHA ve SİHA'larla konusu önemli gelişmeler. Bunları da takip ediyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentosu'ndan da geçti. Geçitkale'de yapılacak o İHA ve SİHA üssü. İnşallah bunlar daha da kalıcı hale gelir. Daha da belirginleşir. Çünkü Kıbrıs özellikle Doğu Akdeniz'in çok çok önemli stratejik noktalarından biri. Yakın zamanda çok fazla gündeme gelecek. Yani bu İsrail'le Filistin arasında yaşanan savaş sadece bu anlattığım hususlara bağlantılı değil. Doğu Akdeniz'de bağlantısı var. Burada çok zengin hidrokarbon yatakları var. Zaten Cihat Yaycı Paşa bunu sürekli dile getiriyor. O yüzden bazı hususlar aslında görüldüğü gibi dini veya siyasi değil, aynı zamanda da net bir şekilde ekonomik. Onun da altını çizelim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.